Herkese selamlar. Yepyeni bir üçgen ev keşfi videosu ile yeniden karşınızdayım. Sapanca'dayım. Bahçesi, havuzu, jacuzzi'si ve daha saymadığım bir dolu özelliği olan bu üçgen evi keşfedeceğiz hep beraber bu videoda. Burayla ilgili bütün olumlu olumsuz yorumlarınızın hepsini her zamanki gibi yorumlara bekliyorum ve keşfimize başlayalım diyorum. Hadi Bey ve Nisa Hanım'ı yakaladım. Hemen videoma dahil ettim. Hoş geldiniz videoma.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
İzleyiciler şimdi merak edecekler. Kimler acaba Hadi Bey ve Nisa Hanım? Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Biz iki kardeşiz. Bir de ablamız var. Şu anda Sapanca'da yaşıyoruz. Zaten burada doğup büyüdük. Böyle bir turizm sektörüne girme gibi bir hayalimiz oluştu sayenizde. Hep beraber bu işe başladık ve şu anda gayet güzel bir konaklama tesisimiz oldu.
Nisa Hanım kimin hayaliydi böyle bir yer kurmak, üçgen bir bungalov yapmak?
Şöyle, aslında çevremizde çok fazla örnekler olduğu için hep böyle bir aklımızda olan fikirdi. Ama abim öncelik etmiş oldu. Üç kardeş ve annemiz maddi manevi tüm desteğiyle arkamızdaydı. Çok güzel bir şekilde bir adım attık.
Çok heveslisiniz, çok heyecanlı görüyorum sizi her şeyden önce.
Çok mutluyuz. Evet, çok hevesliyiz. Ümitliyiz. Ben çok heyecanlıyım.
<laughs>
Evet, gerçekten sizin paylaştığınız videoları, referans olduğunuz yerleri izleyerek pandemi sürecini geçirmiş birisi olarak şu anda sizi burada ağırlamak gerçekten bize çok heyecan veriyor.
Ve mutluluk verici.
Ya çok mutlu oldum, çok teşekkür ederim. Görüyorsunuz değil mi videolarım nelere vesile oluyor.
Evet.
Bu hayali kuruyorsunuz, sonrasında yapıyorsunuz, bir şekilde yaptırıyorsunuz ve ardından geliyorum burada hep beraber video çekiyoruz.
Evet, aynen tam olarak böyle oldu.
Kesinlikle. Size de sesleniyorum, bu tarz bir girişimde bulunan varsa bana mutlaka ki ulaşın.
Çok mutluyuz biz de.
Mail atabilirsiniz, Instagram'dan ulaşabilirsiniz, YouTube yorumlarından ulaşabilirsiniz. İnşallah böyle bir ortamda sizinle de denk geliriz, hayalinizi anlatmış olursunuz. Sapanca'dayız ama Sapanca'nın benim daha önce gelmediğim bir noktasındayız.
Evet, Sapanca'nın Uzunkum mahallesindeyiz şu anda. Biraz yukarıdayız. Buradan merkeze uzaklığımız 3-4 kilometre civarı.
Sapanca Gölü'ne ne kadar uzaklıktayız?
Sapanca Gölü'ne de 6 kilometre uzaktayız şu anda.
Etrafta neler var? Gezilecek yer olsun, market olsun. Bize biraz onları da anlatabilir misiniz?
Şimdi birazcık biz doğanın içerisinde bir bungalovuz.
Evet.
Yani buradan merkeze inmemiz için 4 kilometre bir araç kullanmamız gerekecek. Onun dışında trekking alanları çok fazla olan bir yerdeyiz.
Aa, öyle mi? Harika.
Evet, çok gezilecek, görülecek yerleri var. Buradan yukarıya doğru çıkıldığı zaman daha fazla gezilecek yer var. Merkeze inildiğinde sahilimiz, gölümüz, yanında restoranlarımız.
Abim dediği gibi turistik bir bölgeyiz zaten. Gezecek yerlerimiz çok fazla. İnsanlar kafasını dinlemek için, sakinlik aramak için, biraz doğayla baş başa kalmak için çok tercih edildi. Heyecanlıyız. <laughs> Umarım gelecek misafirlerimiz de keyif alırlar.
Bu hayali gerçekleştirirken illa sizi zorlayan şeyler olmuştur.
Evet.
Bayağı olmuştur hem de. En zorlayan şey neydi ya da nelerdi?
Evden bana çok destek oldular ama gelip gidip burayla Daha çok uğraşan kişi ben olduğum için biraz sıkıntıları da birebir yaşamış olduk. Özellikle hava şartları beni çok zorladı ilk başta. Çünkü kar, yağmur, kış vaktine denk geldi bizim bungalov bitirmemiz. O yüzden kış vaktinde bizi hava şartları çok zorladı. Araç gelmesi ayrı bir dert oldu. Malzemelerin inmesi ayrı bir dert oldu. Çatının kapanması, yağmur, kar derken bizi bayağı bir zorladı. Sıkıntı çektik. Her şeyin sıkıntısı olduğu gibi işte havuz, ateş çukuru, jacuzzi ve bunların hepsini bir yerlerden temin etmek gerekince süreç uzadı. İşte jacuzzi 10 günde geldi, havuz 20 günde geldi, ne bileyim o farklı günde geldi diye 4 ay gibi bir süremizi aldı.
Bir de ben şimdi izleyicilerin aslında en merak ettiği soruyu sormak istiyorum size.
Evet.
Genel olarak maliyeti sormak istiyorum. Yani en büyük gider kalemi neydi? En çok hangisini alırken zorlandınız?
Açıkçası en başında kendimiz bu işi hayal edip kağıda dökmüşken kafamızda belirlediğimiz seviyenin üstüne çıktı.
Kaç kat üstüne çıktı mesela?
<laughs> Yani biraz arttırdık meblağı.
<laughs>
Onu da net olarak 400 bin lira civarına biter diye düşünmüştüm. Ancak yarı yarıya fiyat arttı. Biz 600 bin lira civarını buldu. Şöyle söyleyeyim ben size. Yapısı, havuzu, peyzaj aşaması, çevresinin kapatılması, çiti, otoparkı falan derken bizi dışarısı da bayağı yordu.
Peyzaj düzenlemesi falan, yani çitler bile oldukça masraflı detaylarmış.
Şimdi evet, kesinlikle öyle.
Yani işin içerisinde olmayan bilmiyor.
Şimdi 600 metrekarelik bir alan olunca 2 metrelik çimlerle kapalı bir bahçemiz var.
Kesinlikle.
O yüzden de biraz maliyeti artıran bir şeydi.
Toplamda ne kadar ortalama tuttu?
600 bin liraya aştı.
400 bin lira hayal etmiştiniz ama 600 bini aştık.
Evet. Doğru.
Peki Frezya ne demek?
Frezya bir çiçek, umuda açılan, güzelliklere açılan anlamında bir çiçek ve bize de biraz böyle öncülük etti. İsim düşünürken zorlandığımız noktalar oldu. Bize biraz daha böyle yeni bir girişim yaptığımız için biraz daha umut verdi diyebiliriz. Hepimiz de hemfikir olunca Frezya olmasını tercih ettik. Mutluyuz şu an. <laughs>
<laughs> Tahmin edeceğiniz gibi arkadaşlar buranın adı Frezya Bungalov. Siz de kendilerine ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında Instagram linklerini, telefon numaralarını bırakıyorum her zamanki gibi. Oradan ulaşabilirsiniz. 650 metrekarelik bir bahçe içerisinde tek bir üçgen bungalovun olduğu bir yer burası.
Evet.
Bu şekilde mi hayal etmiştiniz yine? Sadece bir tane mi olsun diye düşünmüştünüz?
Evet, şunun için aslında insanlar biraz daha geldikleri zaman daha rahat edebilsinler, ailesiyle beraber bahçenin tamamının keyfini iyice sürebilsinler diye alanı öldürmeden sadece tek bir tane bungalovla daha rahat bir aile ortamı sunmak istedik.
Bahçede gerçekten nefes alınabilecek çok ferah alanlar bulunuyor. Öncelikle şöyle sağ tarafımdaki alandan bahçeye giriş yapılıyor arkadaşlar. O parke taşın dizili olduğu alana aracınızı park edebiliyorsunuz. Ben şimdi video çekiminden dolayı bahçenin dışında bıraktım aracı ama siz geldiğinizde oraya bırakabilirsiniz. Böyle işte çakıl taşı kıvamında ne denir Onlara siz daha iyi bilirsiniz.
Kayrak taşı. <laughs> Kayrak taşları.
Kayrak taşıymış. Bakın bir şey daha öğrenmiş <laughs> oldum. Kayrak taşlarından pıtı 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 evinize doğru, bungalova doğru yürüyebiliyorsunuz. Tabii biz şu anda çimlere basıyoruz. Hatta ben biraz önce video çekiminden önce ayakkabıları, çorapları çıkardım. Burada negatif enerjimi hop toprağa gönderdim. Bence siz de geldiğinizde bunu mutlaka ki yapın. Sol tarafında ateş yakma alanı bulunuyor. Bu aparata bayıldım. Çok güzel ve gerçekten çok kaliteli görünüyor. Mesela bu ne kadar? <laughs>
<laughs> Şu yapının bize maliyeti 2300 TL.
2300 lira. Aslında çok da pahalı değilmiş. Ben daha pahalıdır diye düşünmüştüm.
Değil. Şöyle bunun asma aparatı dışında ayaklarını da veriyorlar. Yerde de kullanabiliyoruz. Biz bu şekilde tercih ettik.
Güzel. Benim de böyle bir hayalim var ya, o yüzden fiyat araştırması yapıyorum. <laughs> Burada çok şık bir ateş yakma alanı oluşmuş. Çukur falan yapıyor ama bu gayet hoş olmuş bence. Hemen ateş yakma alanından sonra havuza geleceğim birazdan tabii ki. Burada çok güzel bir havuz bulunuyor. Burada ölü kalmasın diye oluşturduğunuz, öyle düşünüyorum daha doğrusu, bir oturma alanı bulunuyor.
Şimdi bahçemizin çoğu yerinde çok fazla boşluklar olduğu için biraz değerlendirmek istedik. Burayı da yazın kahvaltı yapmak için kullanabileceğimiz bir ortam oldu.
Çok güzel olmuş. Hem de dediğiniz gibi bu alanı değerlendirmiş olmuşsunuz. Şöyle sallanan koltuklar oluyor ya.
Hamak gibi bir şey
Şu anda çok çok yeni
Ya da
düşündük biz de.
olduğumuzdan dolayı eksikliklerimiz var.
Evet. Evet, bazı eksikliklerimiz var.
Aslında dediğiniz her şeye katılıyorum.
sizin de aklınızdaydı herhalde o.
Aynen öyle.
Onları da tamamlayacağız.
Bu taraftan bir diye bir ses geldi.
Aynen öyle. <laughs>
Sanki böyle dilimden aldınız der gibi.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Ardından havuza geçmek istiyorum. Ben havuzu sormak istiyorum. Biraz değişik bir tasarıma sahip. Adı ne olarak geçiyor acaba?
Şöyle, bunun adı artık kompozit havuz diye geçiyor. Yakın zamanda daha çok kullanılmaya başlandı. Çünkü maliyet olarak betonarme havuzlara göre daha alt seviyede kalıyor.
Evet.
Bütçeyi zorlamadan hem de kurulumu falan çok daha hızlı ve basit olduğu için tercih ettik.
Hı hı.
Yarı yarıya maliyet diyorum. Fiyatları <laughs> yine çok arttı. Yani bu 3'e 6 yani 18 metrekarelik bir havuz. Tamamen anahtar teslim şeklinde yapılıyor. Makine dairesiyle falan. Bunun bize maliyeti de 80 bin lira civarı.
Çok teşekkür ederim. Bunu sormayacaktım aslında. Her şeyin fiyatını soruyorum diye.
Ben size de yardımcı olmak istedim.
Olsun.
<laughs>
Olsun, söylemeniz iyi oldu. Aslında seyirciler açısından iyi oldu.
Evet.
Benim çünkü öyle bir izleyici kitlem var ki bu tarz detayları çok merak ediyorlar.
Ben de o izleyici kitlesindendim.
Sırf bunun <laughs> sırf bunlar için izleyen bile bir kitlem var diyebilirim.
O yüzden <laughs> aynen doğru.
O zaman çok mutlu olduk.
<laughs> Böyle çalıştırıyoruz, böyle kapatıyoruz. Işığı da var mı?
Evet var.
Işığı da var.
Işığı da olmazsa olmaz. Çünkü jacuzzi, çünkü keyiflik.
Kesinlikle.
<laughs> Verandada jacuzzi var arkadaşlar. Oldukça da büyük, kullanışlı bir jacuzzi olduğunu düşünüyorum. Benim daha önceki gittiğim yerlerde bulunan jacuzzilerin en büyük sorunları suyu iyi ısıtmamaları oluyordu. Sizin suyunuz iyi ısınıyor mu?
Ya biz böyle bir sıkıntı yaşamadık.
<laughs>
Ani su ısıtıcısı çalıştırdığımız anda, sıcak suyu açtığımız anda jacuzziyi ısıtmaya başlaması 7 saniye falan sürüyor.
Öyle mi? Evet.
7 saniye sonra sıcak suyu veriyor.
Şok.
Direkt sıcak suyu veriyor ve tamamı dolana kadar hiç sıcak suyu kesmeden ısıtma yapabiliyor.
Yani böyle bir açık alanda olmasına ve havanın soğuk olmasına rağmen içinde suyu sıcak bir şekilde
Evet.
Evet.
muhafaza ediyor.
Aynen öyle. Hiçbir sıkıntı sorun olmuyor.
Harika. Bunu deneyimlemek lazım. <laughs> Bu arada bungalovun ön tarafındayız, verandasındayız şu anda. Verandanın üstünde böyle bir güneş kesici, burada işte yağmur kesici bir güneşlik mi deniliyor, ne deniliyor?
Evet. Biz saçak olarak 2 metre uzun bıraktırdık orayı.
Saçak yapmışsınız. Evet.
Şöyle jacuzziyi dışarıda kullanacağımız için biraz daha kışın Kullanımında hiçbir sorun, sıkıntı yaşamayalım diye saçağı bu şekilde önde bıraktık ki verandanın kullanım alanı da bu şekilde çok daha rahat oldu.
Evet, kışın yağmur keser, kar keser, yazın da güneşi keser.
Aynen öyle, doğru.
Şu anda gün batımı saatlerindeyiz. Saat şu anda sanırım 6-6.30 suları değil
Doğru.
Evet.
mi? Çok tatlı bir gün batımı var arkadaşlar. Şöyle bungalovun sol tarafından batıyor gün. Karşı tarafta da Sapanca Gölü manzarası var. Onu es geçmeyelim.
Evet, Sapanca görüyoruz.
Çok görünmüyor, az görünüyor ama güzel, keyifli. <laughs> Hem yeşilliği görüyor hem de Sapanca Gölü'nü.
Evet.
Verandada size bir sorum daha var. Ardından evin içerisine geçeceğiz hep beraber. Güneş tepede olduğunda evin içerisi çok ısınıyor mu? Yani rahatsız eder bir sıcaklık oluyor mu? Mesela çünkü önümüz yaz.
Öyle bir sıkıntımız hiç olmuyor. Yani olmadı.
Klimayla ferahlayabilirler.
Kesinlikle.
Şimdi artık evin içerisine geçelim mi? Geçelim.
Tabii buyurun.
Hadi gelin hep beraber. Birçok üçgen bungalova göre oldukça geniş ve yüksek. Evet. Genelde üçgen bungalovlar için 1,5 katlı denilir. Yani loft kata yarım kat denilir. Alt kata da birinci kat.
Doğru.
Ama buraya ben 1,5 katlı diyemeyeceğim. Üst kata çıktığımızda göreceksiniz. Oldukça yüksek bir loft kat var. İki katlı bungalov diyebilirim değil mi?
Evet.
Kaç metrekare?
Şöyle 42 metrekarelik bir taban alanına, 12 metrekarelik bir verandaya ve 14 metrekarelik bir loft katına sahip.
54. 68 metrekarelik bir kullanım alanı çıktı ortaya. Hemencik de hesabımı yaparım.
Güzel.
<laughs> İç tasarımı gerçekten çok güzel, çok özenilmiş. Kullanılan apliklerin modernliği olsun, etrafta kullanılan eşyaların renklerinin birbiriyle olan bütünlüğü olsun. Böyle gerçekten ince işçilik gerektirmiş diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Kimin fikriydi?
Şöyle ailece, aslında şöyle ailece.
İçerideki eşyalar. Hepiniz hep beraber karar verdiniz her şeye.
Evet, herkesin fikirleri vardı. Hani zorlandığımız yerde biri başka bir fikir sundu, öteki başka bir fikir sundu. Ailece karar verdiğimiz bir zevk çıkartmaya çalıştık ortaya.
Bungalovu yaptırdınız sanırım değil mi? Siz
Evet.
Evet.
yapmadınız.
Evet, mimarlar.
Yaptırdık. Şöyle çizimini ben kafamdaki tasarımlara göre oluşturdum. Gelip burada yapıyı bize teslim ettiler. Onun dışında tamamen içerisinin dizaynını ve aldığımız malzemeleri, dekorasyonu falan hep biz yaptık.
Dekorasyon. Güzel.
Burada mı yapıldı, yapılıp mı geldi?
Yok, burada yapıldı.
Burada inşa edildi.
Tamamen her şey burada yapıldı.
Yerinde yapıldı.
Evet, tamamen burada yapıldı her şey.
Evin içindeki eşyaları seçerken ilk seçtiğiniz eşya hangisiydi?
Şimdi şöyle, biz ilk başta yatağı yaptırdık. Çünkü bu tarzda yapılarda yatağı sonradan yaptığımız zaman yatağı üst kata çıkartmak zor oluyordu. Çünkü dediğiniz gibi 1,5 katı olduğu için <laughs> bungalovlar, ama bizde 2 kat oldu. Sadece başta bu kadar geniş olacağını da bir düşünmeden yatağı da yaptıralım <laughs> yukarıda dursun falan diyerek ilk yatağa girdik.
Çok mantıklı. Yani neymiş? Bunu da öğrenmiş olduk. Üçgen bungalovlarda üst kata yatağı tam olarak bungalov yapılmadan mı koyuyoruz? Doğru mu anladım?
Yani mesela merdiven ve korkuluklar yapılmadan yukarıya çıkmış olması lazım. Yoksa korkulukları tekrar sökmeniz gerekiyor yatağı yukarıya taşıyabilmek için.
Bungalovun inşası bitmeden yatağı yerine koyuyoruz.
Aynen öyle.
Evet, kesinlikle.
Güzel. Artı bir bilgi daha edinmiş olduk.
<laughs> Peki bungalovun oldukça geniş olduğundan bahsettik, yüksek olduğundan bahsettik. Kaç kişi konaklayabilir burada? Kaç kişi gelsinler?
Şöyle 4 kişi konaklama imkanımız mevcut.
Geniş ve yüksek bir bungalov olduğundan bahsettik. Peki burada kaç kişi konaklayabilir? Kaç kişi gelsinler?
Şöyle 4 kişi konaklama imkanı sunuyoruz. Burada 2 L koltuğumuz var. Çift kişilik yatağa dönüşebiliyor. Yukarıda da yatağımız mevcut. Kolaylıkla orada da 2 kişi yatabiliyor. 4 kişi misafirlerimizi her türlü konaklamaya bekleyebiliriz.
Çocuklarıyla geldiklerinde burada rahatlıkla güzel vakit geçirebilirler.
Evet, tabii.
Yani çocuklar L koltukta yatar, siz de artık yatakta yatarsınız.
Kesinlikle.
<laughs> Şimdi oturma odasını da bu esnada görmüş olduk, gezmiş olduk. Televizyon bulunuyor, boy aynası var, burada bir plak var. Ardından işte L koltuk var. Sizi böyle alayım mı?
Tabii ki de.
<laughs> Çünkü bu tarafa doğru da keşfetmek istiyorum ve bungalovun giriş kısmının devamında mutfak alanı bulunuyor. Mutfak bir duvarla ayrılmamış durumda. Yani hani böyle açık alan mutfağı şeklinde tasarlamışsınız. Zaten bu tarz yapılarda en kullanışlısı da bu oluyor ki içeriği ferah göstersin diye.
Evet.
Mutfağın hemen karşı tarafında iki kişinin yemek yiyebileceği bir masa mevcut. Masa özel mi? El işçiliği değil mi?
Evet, özel bir yapımımız. Evet, evet.
Mutfaktan biraz bahsetmek istiyorum Nisa Hanım. Biraz bize mutfağı anlatabilir misiniz? Mutfakta mesela neyin illa olması gerektiğini düşündünüz ve koydunuz?
Tabii ki. Bizce fritözün kesinlikle olmasını düşündük biz.
Cidden mi?
Evet, kesinlikle olmasını düşündük.
İlk defa duydum. Bir konaklama yerinde illa fritöz olmalı diyen bir işletme sahibini ben gerçekten ilk defa duydum.
Gerçekten. Kesinlikle yani biz olmasını düşündük. Hem kolaylık açısından hem çok şeyi rahatlıkla yapmaları açısından biz olmazsa olmaz olarak ekledik onu. İnşallah misafirlerimiz de memnun kalırlar.
Özellikle benim gibi French fries, patates kızartması.
Benim gibi.
<laughs> Evet belli, onu anladım zaten.
Evet.
<laughs> Sevenler için güzel oldu.
Kesinlikle. Onun dışında kahve makinemiz, çaycımız, buzdolabımız mevcuttur.
Hı? Onların haricinde yine böyle ihtiyacınız olabilecek bardaklar, çatallar, kaşıklar.
Evet. Tabaklarımız.
Bunlar da sürekli yanımızda dolaştırabileceğiniz detaylar değil. Bundan dolayı olması iyi oluyor. Konaklama yerlerinin çoğunda zaten var bu tarz detaylar. Siz de klima mutfakta evi ısıtmak ve ferahlatmak, serinletmek için yeteri kadar ebatlı olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, 24 binlik bir klima kullanıyoruz.
Nasıl?
Çünkü yapımız biraz büyük olduğu için ancak bu şekilde hem ısınmayı hem soğutmayı daha rahat halledebileceğimizi düşündük. Şu anlıkta hiçbir problem yaşamıyoruz. Ne ısıtmada ne soğutmada.
Isınmak için evin içerisinde odun sobası ya da infrared ısıtıcı tarzında hiçbir şey göremedim ben. Yok sanırım, değil mi?
Evet, şu anlık yok. İhtiyacımız olmadığı için yok. Eğer ki müşterilerimizden gelen herhangi bir talep doğrultusunda tabii ki de anında o şeyi de sağlayabiliriz imkanı.
Henüz çetin kış görmüş bir bungalov değil burası.
Aynen, henüz yaşamadık. <laughs> Henüz yaşamadık, evet.
Çok yeni açılmış bir yer arkadaşlar. Bu arada videonun sonlarında Mutlaka ki videoyu izlemeye devam edin. Burada konaklamanın ücretini söyleyeceğim size. Söyleyeceğiz değil mi? Evet. <laughs> Tamamdır, söyleyeceğiz ve size küçük bir indirimde kaptım.
Söyleyeceğiz, evet. Evet.
<laughs> Birazdan bahsedeceğiz ona. Şimdi bungalovun banyosunu da gösterelim. Banyo gerçekten çok şık. Duvarları yine ahşap renginde bırakmışsınız.
Evet.
Herhangi hiçbir kaplama kullanmamışsınız.
Hayır.
Özellikle tercihiniz miydi?
Evet, biz böyle tercih ettik. Hani biraz daha bungalov havasının dışına çıkmak istemediğimiz için sadece yerleri bu şekilde kullanmak istedik. Diğer taraflar ahşap olarak bırakıldı.
Saunadaymışsın hissiyatı veriyor biraz aslında.
Evet, evet, kesinlikle.
Hemen köşede böyle bir duş kabin. Duşakabin demiyorum. Duş kabin. <laughs> Duşakabin dediğimde kızıyorlar çünkü. Duş kabin bulunuyor köşede. Cam değil de mika olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Zaten cam sakıncalı oluyor. Kullanılmıyor duş kabin bölümlerinde. Mikadan yapılmış. Çok şık. Özellikle siyah çıtalar benim çok hoşuma gitti. Banyonun kapısıyla renk bütünlüğü sağlamış.
Evet.
Aynı zamanda işte banyoda diğer kullanılan bu ahşap detaylarla, işte apliklerle renk bütünlüğü sağlamış. Genel olarak açık kahve, antrasit rengi ve böyle beyaz rengin kullanıldığı bir banyo.
Evet.
Şık olmuş. Bence kullanışlı da klozet bulunuyor hemen sol tarafımda. Burada da lavabo mevcut. Lavabo banyo geniş ve ferah olduğundan dolayı küçük tutulmamış, oldukça ferah bir banyo. Üst katta da tabii ki tahmin edeceğiniz gibi iki kişilik yatak bulunuyor. Yatağın iki tarafında da küçük küçük minik minik komodinler mevcut. Ben minik bir eleştiri yapmak istiyorum size yukarıya çıkılan merdivenlerle ilgili.
Tabii, tabii ki.
Merdivenler biraz daha dik değildi, biraz daha geniş olsaydı, sanki açısı geniş olsaydı sanki daha kullanışlı olurdu değil mi?
Evet, kesinlikle haklısınız.
Kesinlikle.
İleri yaşlar için daha da zorlayıcı olacaktır ki ben bile tek elle değil de iki elle tutunma ihtiyacı hissettim açıkçası.
Kesinlikle. Dediğimiz gibi en büyük eleştiri annemizden geldi. İlk girdiğimiz anda annemin yaptığı eleştiri merdivenlerdi. Gerçekten biraz dik.
Ama yapılabilir. Bence değiştirilebilir.
Kesinlikle değiştirme imkanımız mevcut.
Bu kısımdan herhalde birleştirme siz daha iyi bilirsiniz.
Evet.
Birleştirme yerinden çıkarılıp yeni bir merdiven, şöyle açısı biraz daha geniş bir merdiven yaptırılıp, burada da alan var çünkü ona yetecek kadar.
Aynen öyle. Biz var var. Evet, alanımız var. Zaten değiştirmeyi de düşünüyorduk. Sizden de bu eleştiriyi aldık.
Evet.
<laughs> Madem bir örnek olmuş olsun
<laughs> Şimdi netleşti.
Tamamdır.
bize.
İyice tamamen sizin de içinize sinmiş olur.
Evet,
Onu da
Evet.
kesinlikle.
değiştirdikten sonra.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bu arada loft katın en tepe noktası 3.60 uzunluğundaymış. Yani hani size yüksek olduğundan sürekli bahsediyorum ya, belgelenmiş durumda 3.60.
Evet, 3.60.
Sizden de bunu biraz önce ben duydum. Onu istinaden söyledim zaten. Bungalov bu şekildeydi arkadaşlar. Bence çok geniş bir bungalov. Bu tarz konaklama yerine geldiğinde evet, bir ahşap yapının içerisinde olmak istiyor insan, kendini doğada hissetmek için. O ahşabın kokusunu duymak istiyor. Tamam var. Hani zaten burada bulunan hemen hemen bütün dağ evleri, bütün bungalovlar ahşaptan yapılıyor. Hani %10'luk bir kısmı beton villa kıvamında diyebilirim. Çoğu ahşap ama bir tık geniş olması bence onu bir tık daha öne götürüyor. Ben açıkçası burada bu ferahlığı yakaladım. Şimdi artık en merak ettiğiniz detaya geldik, fiyata. Burada konaklamanın bedeli.
En önemli kısma geldik. En merak edilen kısım diyeyim daha doğrusu. Gerçi videonun her tarafı bence önemliydi. Fiyat. Ne kadara konaklayabiliyorlar burada?
Şu an çok yeni olduğumuz için hafta içi Mayıs ayı boyunca 1500 TL, hafta sonu 2000 TL olarak konaklama yapabilir müşterilerimiz. Zaten sizin de isminizle bize gelen müşterilerimize Haziran ayı sonuna kadar da %15'lik bir indirimimiz olacak.
Hafta içi 1500,
Hafta sonu 2000 TL olarak Mayıs ayında devam ediyoruz bu şekilde.
hafta sonu 2000 lira.
Yazın fiyatlar biraz daha üstüne çıkıyor.
Çok teşekkür ediyorum videoma dahil olduğunuz için, bu hoş sohbetli bir ortamı benimle paylaştığınız
Biz de çok teşekkür ediyoruz geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
için.
Siz de iyi ki geldiniz. İyi ki tanışma fırsatı bulduk sizinle.
Ya çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi bence. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Çok güzel bir gün batımı eşliğinde bence biz de keyif aldık.
Kesinlikle aldım.
İzleyenler de keyif almıştır umarım. Olumlu olumsuz bütün eleştirilerinizi, tavsiyelerinizi yorumlar kısmına bekliyoruz her zamanki gibi. Bir sonraki videolarımda, keşiflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.